Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine günlerden bir gün pazardayız tabii ki. Şimdi eşyalarımızı güzelce bir yerleştirelim. Good morning my friend, good to see you. How are you, good?
I'm alive and well.
I have army stuff today. All arm, army, soldiers.
New army though.
Yeah, the, the guy is army. So yeah, that no no no, they are not old.
Yeah, but not old. I'm looking for World War Two. Yeah, no, World War Two. Any guns come with you?
Gun parts. I have gun parts.
This was World War Two. I buy it all.
I wish. <laughs>
You, I would. Have a good one.
You too, brother. See you later. Good morning, my friend.
How you doing?
How are you, brother?
Okay. All right, boy. How much you pay?
That pen is fifteen.
Fifteen?
Yes. Good morning. Good morning. Good morning. Good brother, how are you?
Good.
How much?
Uh, ten. That one is ten.
Just one?
Two piece. Two piece.
Ah, two pieces.
Yes.
Ah, this one?
Same.
Ah, this one?
West twenty.
No more?
Uh, no. For for this one.
Okay. А ну, охотничий пойдет.
Thank you.
Man, just give me a price, man.
I'll give you I'll give you cheapest and cheapest. Be honestly.
How much? That's a six hundred watt this. This is not big.
Give me thirty bucks. I give you good price.
You get twenty.
I give you good price.
six hundred watt is twenty feet.
Give me twenty. Take it. Take it. You are my friend. I cannot hurt you. I have a knife, but I cannot hurt you.
You know, you know, me always spend with it.
Always. Keep your money, man. What's going on? <laughs> How you doing? Good?
Yeah, man. You don't have any more.
Okay, brother. I don't know. I don't think so.
All right, me circle your watch.
Okay. See you later, my friend. Thank you, buddy.
All right.
Good morning.
Good morning. How are you?
How much a blanket? That that and the other thing I was looking at.
Give me both for fifteen dollars.
Let me see this one.
All right, I'll go that.
The other one, the basket.
You're welcome, my friend. Thank you. Give me five dollars.
Down. Listen, if you're buying for your consideration for two, three bucks, and you know you had something for one thirty, and the average is you know.
Mm.
Yes.
What's the special price for everything? The, the pen, the pen.
All pants?
Yeah, whole pen.
How many pants do you see? One, two, three, four pants. I can do thirty-five four pants.
Okay, I put in the plastic bag.
Maybe I have more.
More?
Maybe more. You can come later.
Okay.
Look, you over here today.
Yeah, how are you, my friend?
You got any sports stuff?
I, I have balls here.
I, I know you have balls.
<laughs> No, that balls.
I have big balls.
I have also uh, gloves.
Big balls.
Here.
How many more you got?
Only this one.
How much?
ten. Here, my friend. Thank you.
You know, I'll be there.
You can take the balls. Take the ball. I'll give it to you. I'll do five for you.
All right, I got there's two of them.
Okay. Let me give you back. Do you want it back?
Uh, I'll just throw them in this bag.
Okay.
What do you
That one is twenty-five.
Uh, well, you've been so far.
Okay.
What do you What do you want from me?
Five bucks.
Yeah, I, I've got them at home. I just I'm too lazy to go dig for them.
<laughs>
I'd give you a couple bucks for them.
I'll do that. You are a nice person. Why not?
I probably got fifty of them. I need some right now, and it's more work than it's worth to dig for the damn thing.
Thank you very much, my friend.
All right, thank you.
Huh? fifteen dollar all. That one is... Uh, this one I can do thirty bucks.
Thirty?
Yeah, this one is, I can do fifteen.
Yeah.
Thank you, my friend.
Thank you.
Here.
Give me a bag put in.
I have more.
Huh?
More pens. One, two, three, four.
What price?
And this one, five.
Special price, man. Special price, man.
Hold on. Uh,
No more.
Yeah, this one. Six.
Mm-hmm. No.
Of course, bro. Smart T V. seventy bucks.
You got remote?
No remote.
Espera, espera. Cuidado que se
Give me sixty and take it if you want.
Huh?
No, I'm telling you. One, two, three, four, five. And this?
Six.
Six. Six pieces I can do uh, fifty bucks.
I before, I before seven dollars.
Huh?
I before, I pick it up.
Before four piece, thirty-five.
Yeah, yeah.
Yes.
Yeah.
Six piece?
No, no, no. Let me see.
Yes.
I pick it up four. One, two, three, four. Okay?
Okay.
Let me see. I put them on in the car.
Okay.
Stay there.
Okay.
<laughs>
Five dollar.
Buddy.
Thank you buddy.
Thank you, buddy. Thank you so much.
No welcome. Vallahi sanki yağmur geliyor. Bayağı bir bulutlar çoğaldı. Umarım yağmur yağmaz çünkü çok eşyamız var. Burada bayağı bir harap buluruz. Zaten bir saat sonra gideceğiz.
Y ahora a pesos no hay nada.
Türkiye'de en iyi bit pazarı nerede var? Bunu bilen varsa yorumlara yazsın. En büyük bit pazarı Türkiye'de nerede? Antalya'daki bayağı bir büyüktü, onu biliyorum ama başka bir yerde var mı böyle büyük bir bit pazarı? Bilen arkadaş varsa yazsın lütfen. Belki tezgah açan arkadaşlar vardır bit pazarında. Varsa öyle bilen arkadaşımız bilgi verirse sevinirim. Daha önce Antalya'daki bayağı bir büyüktü, onu biliyorum ama kapattılar onu. Tekrar açılmadı sanırım.
Well, you got a five?
I think so. Yes sir.
Thank you, buddy.
Here. Thank you very much my friend.
How much is the jacket?
I'll do ten dollar.
Thank you.
Thank you ma'am.
How much the T V?
T V seventy dollar smart T V.
Thank you.
Thank you ma'am. Artık yavaş yavaş toplamaya başlayalım. Çok fazla kalmak istemiyorum bugün. Zaten bayağı malımız var. Five dollar bot. Let me check back for you.
Take four for that belt.
Okay, four dollar. <laughs> Sorry but thank you.
Thank you.
Thank you very much. Evet arkadaşlar, güzel bir perşembe gününden kapanışımızı yapalım. Bit pazarından çıkışımızı yaptık. Şu anda ne kadar yaptığımızı görüyorsunuz. Ben daha sayamadım açıkçası. Güzel bir gündü. Hava da güzeldi. Araçta hala ürünler var. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Vallahi harika bir gün var gerçekten. Tam denizlik yani böyle. Tam böyle kayaların üzerinden löp diye böyle dümdüz böyle bir suya atlayacaksınız ama suyun böyle içi gözüküyor olsun. Böyle bir çeşme. Ne bileyim e, neresi olabilir? Marmaris olabilir. Fethiye olabilir. Böyle suyun içi gözükecek. Vallahi ne güzel olurdu ya. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz arkadaşı aldık. Depomuz burası. Niye aldınız diye soracaksınız tabii ki de. Bu yataklar ve masa için almadım. Şu ayakkabı kutuları için aldım. Şurada da iki ayakkabı kutusu var. Ben arkadaşlar şu masanın arkasında ayakkabı kutuları olacağını tahmin ederek açıkçası aldım bu depoyu. Niyetim oydu. Bakalım şimdi arkasında başka ayakkabı kutuları var mı diye göreceğiz. Mobilyaları bedavaya vereceğiz bir arkadaşımıza. Şimdi ilk kutumuz gördüğünüz gibi boş bir kutu. Hemen şuradan başlayalım. Bu da boş bir kutu. Boş bir kutu. Bakalım başka neler olacak. Masamız fena değil. Ama bizim işimiz kutularla. Vallahi başka da kutu yok arkadaşlar. Bu da boş bir kutu. Burada da şahsi ürünler ve fotoğraflar var gibi. Evet, hep fotoğraflar burada var. Başka bir şey gözükmüyor. Ivır zıvır ürünler, kutular hepsi boş maalesef.
Bir tane eski bir laptopumuz var. Bir tane navigation var. Bu silah kullanırken kulaklarınızı kapattığınız bir ürün. Bakın burada da ayakkabı kutuları var. Bütün kutular boş. Buradan parayı herhalde bu masa takımından yapacağız. Vallahi bu kadar kutunun boş olacağını hiç tahmin etmezdim arkadaşlar. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Daha önce bir arkadaşımız da bu şekilde bir yirmi kutulu depo almıştı. Hepsi Versace, Balenciaga kutularıydı. bin dolar ödedi ve kutuların hepsi boş çıkmıştı. PlayStation iki oyunları var. Bir tane de konsolumuz var. PlayStation üç. Şükür para yapacağımız bir şey çıktı. Bayağı bir oyun var. yüz dolarlık bir valiz arkadaşlar. Şurada bir şeyler var. Şunlara biraz bakalım. Kıyafetler var.
on dolar para. Allah bereket versin. Bir tane Jordan short var. Şöyle güzel şortlar var. Bu da yine Jordan. Birkaç tane daha şortlar var. Hep Jordan arkadaşlar. Kıyafetler. Bu kıyafetlerin hepsini de yirmi dolara satarız. Hepsini poşete koyalım. Çöplerle karışmasın. Çöp poşetimiz de var bir tane şu anda. Şu çekmecelere bakalım. Bayağı bir beyaz tişört giyiyormuş usta. Bakın on altı dolara satılan bir ürün. Bu biraz farklı bir ürün arkadaşlar. Boş bir saat kutusu. Boş bir kutu daha. Depo sahibinde para varmış. Belli. Dört tane telefonumuz var. Burada değerli bir şey yok.
Burada değerli bir şey yok arkadaşlar. Depomuzun hepsi bu kadar. Depodaki tek ayakkabı da Timberland kalmış. Bunu da beş dolara satarız. Durumu kötü. Depomuzun hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi ayakkabı kutularının hepsi boş çıktı. Hiç düşündüğümüz gibi olmadı açıkçası. Buradaki ürünlerin hepsini bedavaya birine vereceğiz. Başka zaten yapacak bir şey kalmadı burada. Takip ederseniz sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirler her zaman açığız. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Çok sağ olun arkadaşlar. Aslan'la oturduk biraz. Keyif yapıyoruz arkadaşlar. Vallahi hava o kadar güzel ki. Sandalyemiz de var. Burası bizim depomuz. Şöyle biraz sizinle paylaşayım. Burada ıvır zıvır malların hepsi burada. Oturduk şöyle biraz keyif yapalım dedik. Evet, Louis Vuitton bir çantamız var. Enteresan bir çanta. Valla bana gerçek gibi geldi arkadaşlar. Hemen bakalım gerçek mi değil mi diye görelim. Evet arkadaşlar, çantamız gerçek bir çanta. Fiyatları bin yedi yüz ile üç bin dolar arası. Harika diyebiliriz herhalde artık. Bu çanta çok iyi oldu. Jordan bir terlik var. Terliğin durumu iyi. on dolar fiyatı. Bir tane daha Jordan'ımız var. Durumu gayet iyi. dört yüz on dört, beş yüz yetmiş bir, yüz dört modeli. Tahminimce bunu bir kırk dolara satarız.